Oyunun kısa teması bir e, kediyle e, insan arasında yaşanan e, bir şeyden kaynaklı, e, ilişkiden kaynaklı, yani bir birliktelikten kaynaklı dostluğun önemi, sevginin önemi e, aslında. Yıllar önce e, birbirlerini kaybetmişler, yıllar sonra e, kavuşuyorlar ve bu arada da başlarından geçen bir takım e, hikayeleri anlatıyorlar bize, yaşıyoruz. Hem e, birinci ağızdan hem de e, şey olarak e, geçmişe dönerek anlatılarımız var. İki kişilik çok e, basit bir sahnele, sahne kurgusuyla, yani çok e, kısa küçük malzemelerle e, ama çok dolu olan bir oyun. E, bu da beni çok mutlu ediyor. Yani e, sahneye bir ton şeyi, dekoru yığmamıza gerek yok. Bir sürü tipi, mesela anneyi babayı kukla olarak oynuyorlar. Bu çocuklara daha e, iyi geçiyor. Daha çocukları oyunun içinde e, tutuyor. Çünkü salonla sahne birbirinden ayrılmaz birer bir bütünün iki parçası. Biz bu oyunda interaktif olan şeyi çok fazla kullanıyoruz. E, çocuklar kesinlikle oynuyorlar, oyuncular yani e, şeyde, oyunda.
Benim adım Betül.
Betül, gösteri hoşuna gitti mi?
Gitti.
Gösteride neler yapıldı?
Kedi, kediyle palyaço oynatıldı.
Peki böyle bir gösteri bir daha gitmek ister misin?
Evet.
Teşekkür ederim Betül. Merhabalar, seni tanıyabilir miyim?
Ecesi. Adım mı?
Evet.
Ecesi.
Ece, Su. Ee, gösteri nasıldı? Hoşuna gitti mi?
Evet.
Peki gösteride neler vardı?
Çok eğlenceliydi.
Peki bu gösteri bir daha olmasını ister misin?
Evet.
Teşekkürler. Merhabalar, adını öğrenebilir miyim?
Taha.
Taha, gösteride neler vardı?
Ha, pan, panyo. Palyaço kediden korkuyordu.
Hı hı.
Yanlış mı geliyorum?
Peki ee, gösteri hoşuna gitti mi?
Evet.
Bir daha gitmek ister misin böyle gösterilere?
Evet.
Peki ee, buradan arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı? Tamam, teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun burada? Beni mi izliyordun? Aa, ne güzel. Hadi gel konuşalım o zaman. Tamam tamam. Sakin ol. Bak ellerimi de indiriyorum aşağıya. Hoşuna gitti değil mi? Ama
Sen çok komiksin. Miyav. Peki benden ne istiyorsun?
A- arkadaşlık istiyorum.
Senin hiç arkadaşın yok mu?
Yok.
Ya.
Ya ben yapayalnız biriyim. Senin gibi bir arkadaşım olmasını öyle çok isterim ki.
Ben siz insanlarla arkadaş olmam.
Ama neden?
Çünkü siz bize zarar vermekten, canımızı yakmaktan zevk alıyorsunuz. Hem canımızı yakıyorsunuz hem de kahkahalar atarak gülüyorsunuz. Bu yüzden artık kaçıyorum sizden.
Ama ama ben bugün senin buraya gelmene o kadar çok sevindim ki. Ha dedim, işte arkadaşım olabilecek biri. Bana yalan söylemez, saf ve temiz.
Sana inanayım mı?
Tabii ki inan.
Ona inanayım mı arkadaşlar? Pekala.
Merhaba. Ama sen hala bana inanmıyorsun. Ellerimi sıkmıyorsun.
Beni böyle yalanlarla kandıramazsın. Önce merhaba demek için yanıma yaklaşacaksın. Sonra kuyruğumu çekeceksin. Sokaktaki o kötü çocuklar gibi.
Hayır. Hem ben kedileri severim biliyor musun? Hem benim de bir kedim vardı.
Demek bir kedim vardı.
Evet.
Peki ne oldu ona?
Ben kedimi çok severim biliyor musun? Hem o kadar çok severim ki o gelir benim kucağıma yatardı. Mırıl mırıl şarkılar söylerdi bana.
Tabii herkes gibi.